Bir şeydir. Ve hatta derler ki cehennem halkının vücudundan çıkan şeyler olur. Ve azabın elima. Onlara böyle azab elimi vardır. Sordular efendim bu azap ne vakit? Madem ki vardır nerede? Gelsin. Gününü soruyorlar. Zaten öteden beri o sualler devam ediyor onların. Cenab-ı Hak emrediyor, diyor ki onun günü yevme tercüfül tercüfül ardı, yerler titremeye başlar. Yerler zelzeleler olur. Öyle bir zelzele alt üst olur ki içindeki şeyler hepsi dışarıya çıkar. Vel cibalu, dağlar titrer, atılmış pamuk gibi olur, gider. Dereleri doldurur. Ve kânetil cibalu kesîben mehîlâ, dağlar ufak kum gibi akar gider. Kumlar çok ufak olduğu zaman rüzgar onu su gibi akıttırıyor. İnna erselna ileykum rasûlen şâhiden aleykum kemâ erselna ilâ firavune rasûlâ. Halık-ı kainat tabi Mekke'dedir, harb vakı olmamıştır. Lisan-ı peygamberiyle onlara bildiriyor. Siz işittiniz ya diğer Yahudilere, Hristiyanlara peygamber gelmiş. Evet. E peki onlar nasıl peygamberlerine tabi olmuşlar? Size de aynen biz gönderdik bir peygamber. Bu, bu meçhul olan bir şey değildir. Yani peygamber gelmesi sizce meçhul olan bir şey değildir. Şam'a gidiyorsunuz, Yahudileri görüyorsunuz, Hristiyanları görüyorsunuz. Onlar hepsi de bir peygamber geliyor Allah'tan demişler. Eğer ki o zamanları geçmiş. Aynı biz de inna erselna aleykum rasulen. Biz bir peygamber gönderdik ki Muhammed'dir sallallahu aleyhi ve sellem şahiden kıyamet gününde efalimize şehadet eder. İyiliğin hakkında şehadeti olur, fenalın hakkında şehadeti olur. Asıl da bak şimdi mahkemelerde hüküm, hüküm, hakim hüküm veriyor. Neyle veriyor? Şahidin şehadetiyle veriyor. Hakim kendi malumatıyla hüküm vermekle mükellef değildir. Şahitlerin şehadeti üzerine ibtina ediyor. Nasıl ki hakimin hükmü şahidin şehadetine bağlıdır, kıyamette de arsa-i hesapta Halık-ı kainatın azabı, en'amı, ihsanı şahit olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin şehadetine ibtina eder. Resul-i Ekrem birisine şehadet ederse elbette ehli cehennem olur ya ehli cennet olur eğer cehennemdeyse. İnna erselna ileykum resûlen şahiden aleykum kemâ erselna ilâ firavune resûlâ. İşitmişsiniz nasıl ki Firavun'a peygamber gönderdik, Musa aleyhisselam'ı gönderdik. Musa aleyhisselam onun şahidi haline size de bir peygamber gönderdik. فَعَصَى فِرْعَوْنُ الرَّسُولَ Firavun etbaı peygambere isyan ettiler. فَأَخَذْنَاهُ أَخْذًا وَبِيلًا. Biz ehz ettik, azab ile aldık. Şedid bir azab ile. Bak mükerrer değil. Firavun'un bahsi mustafa geçmiştir. Fakat bir tek satır geçiyor. Numune gösteriyor. Bak nasıl ki Musa'yı gönderdik Firavun'a, Muhammed Mustafa'yı da size gönderdik. Nasıl ki Firavun dinlemedi de mahvoldu, siz de dinlemezsiniz mahvolursunuz. Bu kadar maksat hikayeyi söylemek değil, bu vakayı zarrı, şey anla, hatırlatmaktır. فَكَيْفَ تَتَّقُونَ اِنْ كَفَرْتُمْ. فَكَيْفَ nasıl tettekûne kendini muhafaza edersiniz azab-ı ilahiden in kefertum eğer küfrederseniz. Küfrünüz bu baki kalırsa azaptan nasıl muhafaza edeceksiniz kendinizi? Nasıl kurtaracaksınız? Yevmen öyle bir yevmdir ki, öyle bir gündür ki yec'alul vildâne şîbe, çocukları ihtiyar yapar. Kinayedir üzüntüsünün fazlasından. O kadar fazla çocuk adeta ihtiyar olur. Yani azab-ı şedid var. Muhtemel ki teşbih de olmaz da hakikat de olur. Öyle bir gün ki onun azabı genci ihtiyar yapar. Çocuğu beyaz yapar şeyini. Es-semâ'u munfatirun bihi, yani fihi. Semavatlar parça parça olur, düşer. Ve kâne va'duhu mef'ûlâ. Allahu Teala'nın vaad etmiş olduğu bu azaplar bahane hal zuhur edecektir. İnne hâzihi, bu ayetler, bu bahsler, bu cehennem bahsi, Firavun'un bahsi, Resul-i Ekrem'in bahsi, tezkiretun, sizin için bir vaaz-ı nasihattir, dinleyesiniz. Firavun'u getirdi Allah, Musa'yı gönderdi, Musa te tebliğat yaptı, Firavun dinlemedi, nihayet Firavun'u yaptı. İşte vaaz-ı nasihat olmak için bize emrediyor. Sizi de gönder, halk ettim, size peygamber gönderdim, itaat ederseniz hilas olursunuz, yoksa sizin de helakiniz mukarrerdir. İnne hâzihi tezkiretun femen şâ ettehaze ilâ rabbihi vesîlâ sebîlâ. Kim isterse ettehaze bu takvayı, bu vaazı, bu nasihati ilâ rabbihi sebîlâ, tarik yol yapar kendi Rabbine. Bu takvanın icabatı, gelen ümmetlerin gördüğü gazapları göz önüne getirir, kendine Allah'tan korkmayı vesile yapar, yol yapar. Enne rabbeke ya'lemu. Bu mevzu bitiyor. Enne rabbeke ya'lemu enneke tekumu ednâ min sülüseyil leyli ve nisfehu ve sülüsehu. Zaten teheccüd hakkındadır ya sure. Enne rabbeke muhakkak senin Rabbin ey Habibim, ya'lemu senin bilir senin halini. Enneke bu ayet nazil olduğu gibi ki sana emretti üçte bir, üçte iki yarım. Biliyor ki sen emri ilahiye itaat eder. Sülüseyil leyli ve nisfehu ve sülüsehu. Üçte biri, üçte iki, yarısı kadar devam edersin. Ve taifetun minellezine mâke. Seninle beraber olan bir ashabın da bir kısım aynen seni takip eder böyle. Üçte bir, üçte, üçte iki yarım ibadete meşgul olurlar.
Lakin bir taife bunu takdir edemiyor. Ayın üçte, şey, gecenin üçte birini yahut üçte ikini nasıl anlayacak? Anlamadığı için acaba oldu mu olmadı mı sabaha kadar kalkıyor. Onun için zahmet çekiyor. Allah-u Teala hafifletti bu yükü. Ve taifetun minellezîne ma'ake. Vallahu yukaddiru'l leyle ve'n-nehâre. Allah bir gece gündüzü takdir eder, miktarını bilir, bildirir. Alime bildi Allah zaten biliyor. En len tuhsuhu. Bazınız bu miktarı ihsa eder, ta'dad eder de farkında varamazsınız. Gecenin üçte biri midir, yanında biri midir? Tabii o zaman da saatler falanlar yok. Farkında varamayacağını biliyor Allah. Size de zahmet olmak istemiyor. Bunun için bu yükü hafifledi. Fetâbe aleykum. Tevbe rücu demektir. Filan adam tevbe etti, yani hatalarından rücu etti. Burada hatadan rücu değildir. Bu yükün ağırlığından Cenab-ı Hak hiffete, tehfife rücu ediyor. Azalıyor. Azaltıyor, ne kadar azaltıyor? Fakra'u mâ teyessere minel Kur'an. Mümkün olduğu kadar okuyunuz. Yani gecenin üçte biri, üçte iki, yarı demiş ya, Allah-u Teala bunu hafiflediği mümkün olduğu kadar. Gecenin onda biriyle kalksanız, iki rekat ya bir rekat kelseniz yine olur. Fekra'u fetâbe aleykum, fekra'u mâ teyessere minel Kur'an. Mümkün olduğu kadar. Çünkü gece kalkmak Kur'an'ı okumakla içindir. E öyleyse mümkün olduğu kadar. Bir de alimen seyekûne seyekûne minkum merda. Biliyor ki Allah sizden hasta olanlar da olacak biliyor. E o hastaya da geceden üçte ikisini kalk demiyor Allah. Ve âkharûne yadribûne fil ardı. Bir kısmıyla yerlere sefer ederler. Yebtegûne min fadlillâhi. Fazl-ı ilahi talep etmek için ticaretine gider. E o da gecenin nerede bulacak üçte birini? O da ona da o da. Ve âkharûne yukâtilûne fî sebîlillâh. Bir kısım da cihada gider. O da bilemez bu vakale değil. Yani gerçi Allah emretmiş ki evvel sure başında gecenin üçte biri, üçte ikisi, yarısını ihya ediniz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ihya eder ve zaten onun hakkında farzdır. Hayatının sonuna kadar devam etmiş o. Ve yine ashab-ı kiramın bir kısmı da bunu dinleyen devam etmiştir. Fakat bir kısmı bunu yapamıyor, bilemiyor. Bir kısmı hasta olur, bir kısmı seferi olur, bir kısmı cihada gider. Bunlar için de bu teklif yok. Ne teklif nedir? Fakra'u mâ teyessere minhu. Mümkün olan miktarı okuyunuz. Mümkün olan miktar en hafif mesela bir rekat namaz kılır. Fakat namazı o vakit e, zamm-ı sureyi yüzün okumak. Eğer o da olmazsa namazı bildikten sonra oturduğu vakit biraz zamm-ı sure okusun. Yasin'i okusun, Tebareki okusun. Mümkün olduğu kadar bak tayin etmiyor. Ma teyessere. Heh.
Bakar vücuduna. Ne imkan varsa o kadar. Uyku geldi mi? Kapatır. Ve akîmus salate. Namazınızı ikame ediniz. Bak birçok yerde gitti. seksen yerde namaz bahsi geçiyor. Allah hepsinde akimu diyor. Ef'alü salate demiyor. Namaz kıl demiyor Cenab-ı Hak. Namazı ikame et. Yani adab ve erkan ile. Secdeyi secde, rükû'yu rükû, rükû tamam olmadan secdeye gitmek, secdeyi tamam olmadan geri secdeye gitmek. Bunlar en fena bir şeydir. Hatta Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem diyor, en fena hırsız namazından çalan kimsedir.